Sayın Belediye Başkanım, siyasi partilerimizin çok değerli üyeleri, sayın muhtarlarım, sayın gazimiz, protokolümüzün değerli üyeleri, basınımızın güzide temsilcileri, kıymetli Kıymacı ailesi ve sevgili Dörtyol halkı, sevgili Doktor Merve Kıymacı'yı konuşmasını yapmak üzere alkışlarınızla kürsüye davet ediyorum. Kendisine ve kliniğine başarılar diliyorum. Buyurun.
Çok değerli misafirlerimiz, bu güzel mutlu günümüzde bizlere eşlik ettiğiniz için, yanımızda olduğunuz için sizlere teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Sizlerin huzurunda söylemek istediğim çok önemli bir şey daha var. Başarımda, attığım her adımda, aldığım her kararda yanımda olan aileme çok teşekkür ediyorum. Ki varsınız, ayaklarınıza sağlık. Tekrardan hoş geldiniz.
Evet efendim, Merve Hanım'ın bu özel gününde değerli Dörtyol Belediye Başkanımız kendisini konuşmasını yapmak üzere alkışlarınızla mikrofona davet ediyorum.
Ee, Merve Nur, yani ben de bir diş hekimi babasıyım. Ben de bir sağlık camiasının ferdiyim. Dört yolumuza da güzel sağlık hizmetleri vermeye devam edecekleri için de teşekkür ediyorum. Tabii dört yollularımızın evlatları dört yola gelince ayrı bir <laughs> hoşuma gidiyor bu. Yani geri herkes dört yola gelsin istiyorum. Onun için de işte el birliğiyle çalışalım. Dört yolumuzu güzelleştirelim. Kimseyi dört yoldan kaçırmayalım. Herkes gelsin dört yolda.
Çok teşekkür ediyorum.
Hayırlı uğurlu olsun.
Evet, buyurun başkanım.
Allah hayırlı uğurlu etsin. Rabbimden şifa, Merve'nin ellerini de şifalı etsin.
Dört yolun gülümsemesi Doktor Merve Kıymacı ile parlıyor. Sağlıklı dişler, mutlu gülüşler. Hayırlı uğurlu olsun. Dört yolumuzda bereketi çok olsun efendim.